Seninkini asansöre koşarken gördüm, hayırdır?
Ne bileyim, buradaydı az önce. Ah.
Seni bir solgun gördüm, iyi misin?
Yok. Hiç iyi değilim. Galiba zehirlendim ben. Bak yine geldi.
Allah kahretsin, her yerim battı. Oh.
Demir neredesin? Neredesin ya? Ha, gel gel gel. Gel koş. Ya koşsana ya koş.
Dur bir sakin ol, ne oluyor ya?
Şuradaki iki adamı görüyor musun?
Evet.
Hah, o personeller Rafet'ten para aldılar. Otelin imajını bozmak için hizmet kalitesini düşürecek operasyonlar yapıyor bunlar. Bu işlerin başında da Rafet var. Genel müdür Rafet. Hani sizin çok güvendiğiniz.
Siz burada ne arıyorsunuz oğlum?
Rafet Bey, verdiğiniz para çok az. Biz hakkımızı istiyoruz.
Vay hepiniz çakalsınız var ya. Bu son. Yok başka.
Görünme dur.
Al bakayım sen bunu.
Dur görünme gel.
Dur ya dur dur. Süpürgeci! Ne yapıyorsunuz gençler? Ha Rufi?
Hayır birader sen kimsin?
Birader tanımadın mı? Ben Kamber. Düğün var dediler geldim.
Dur Demir.
Kamber sizde düğün olmaz zaten. Bas lan hadi yürü.
Hop hop dur.
Yürü.
Bak yine o sahneye geldik. Gördün mü? Sonunda oldu.
Oh! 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 Kimsin lan sen? Oh!
Dur Rafet kaçıyor. Ben de.
Gel gel gel. Ya bak habire vuruyorum düşüyoruz. Kalkma işte kardeşim kalkma yat. Yat. Ben vurmak istemiyorum. Ben humanistim.
Dur. Kaçma diyorum sana dur. Yakalayın şunu. Neyse dur. Dur diyorum sana dur. Kanun namına dur. Ne oluyor ya? Nereye gitti? Ah! Yakaladım seni işte. Yardım edin kaçmasın.
Ne var ne oluyor nedir bu rezillik?
Anlat.
Ya biri açıklama yapsın.
Ben nasıl açıklayayım? Ben bittim gittim. Bittim ben. Beni tehdit ettiler Yücel Bey. Beni korkuttular hem de nasıl ölümle. Vallahi her şeyi yaptıran Feyyaz Bey. Vallahi billahi Feyyaz Bey yaptırdı.
Ben gelmeden yakalamışsın adamı.
Ya peki bu Feyyaz denen alçağ ne olacak?
Feyyaz şerefsizi görecek şimdi. Değil bu oteli satın almak, kendi otelini bile satmak zorunda kalacak değil mi Rufi? Ha?
Nerelerdesin sen ha? Nerelerdesin? Karın zehirlenmiş bir adam.
Ana, ne oldu? Sizin yüzünüze ne olmuş?
Ne olmuş ki yüzümüze?
Ben de onu diyorum, ne olmuş? <laughs>
Biz havlulara bakteri su döktük. O işte.
Ne?
Ne?
Peki ben neden zehirlendim?
Tavuk.
Tavuk mu? Tavuk mu?
Vallahi billahi tavuk.
Nil de bu tezgahın içinde.
Ay saçmalama be. Ben pişirdim sadece. Allah'tan bir tek sen yedin.
Oğlum yürü git. Oğlum.
Nasıl? Çalışıyor değil mi çocuklar?
Ya ne demezsin, çok çalışıyorlar. Ne çalışması be? Basbayağı sinek avlıyorlar.
Aa, bak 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 bak. Hii. Ah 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 ah.
Sedat Bey, başınıza gelenlerin sebebini bize öğrendik. Rakip otelin sahibi Feyyaz Bey tarafından organize edilmiş. Otel müdürü Rafet ve ekibi tarafından da bu tezgah uygulanmış.
Ya. O zaman Rafet Bey ile Feyyaz Bey'e hemen tazminat davası açacağım.
Haklısınız. Yani ben olsam ben de açardım ama Yücel Bey'le aranızda bir sorun kalmadı sanırsam.
E hadi o zaman öpüşün barışın artık.
Ya beni de mağdur ettiler Sedat Beyciğim. Kusura bakmayın.
Neyi anlamıyorum biliyor musun? 2015 yılında İstanbul'dayız, bana hala böyle iki dönüm yanağını uzatıyorsun ya.
Ne yapayım ya? Şu anda biz ofisteyiz.
Ama bunlar şirin şeyler.
Yanağımdan öpebilirsin.
Hayır yanağını istemiyorum ki.
Ya hayır Neco ya. Burada aşk yaşamak
Yanağının neresinden öpeyim bilmiyorum ki.
Hey hey hey, ne yapıyorsunuz siz ya? Bir kendinize gelin, bir ayrılın, açılın. Yuh ya, şirket canım burası. Hem senin bu adamın arkadaşıyla ne işin var Çisil?
Neco. Oğlum ben sana Çisil'den uzak duracaksın şirkette demedim mi? Gönül işleri yok demedim mi burada ya?
Diyene bak.
Allah Allah. Ne diyorsun sen?
Sen ne dediğimi gayet iyi biliyorsun yani, ne ima ettiğimi anladım. Bak al geldi işte.
Sen de hiç fena sayılmazsın. Bana laf edeceğine.
Ne diyorsun sen ya? Ne ima ediyorsun?
Mahvediyordun her şeyi, farkında mısın?
Ne? Ne?
Kimse direktiflerim dışına çıkmayacak bu şirkette. Sen de çıkmayacaksın Nil.
Neyi mahvediyordum? Bir dakika, sen dalga mı geçiyorsun? Ben çözdüm bir olayı. Siz ikiniz otel köşelerinde buluşup havuz kenarlarında sefanızı sürerken ben çalıştım ya, eşekler gibi çalıştım. Kılıktan kılığa girdim, garson oldum, oda temizleyicisi oldum. Neler yaptım görmediniz mi? Kanter içinde kaldım ya.
Sorumsuzluğun yüzünden başımız belaya giriyor diyorum sana. Anlamıyorsun galiba. Sadece şanslıydım bu sefer, o kadar. Bir dahaki sefere böyle olmaz.
Sen bu şirkette bana emir verecek kişi değilsin, anladın mı?
Bitti yöneticilik günlerin. Şirketin sahibi de benim, patronu da. Ben ne diyorsam o olacak, o kadar.
Öyle mi?
Evet öyle.
İstifa ediyorum.
Peki. Sen bilirsin.